Herkese merhaba. YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemle alakalı biliyorsunuz transfer dönemi bitti. Artık transfer döneminin bitişiyle birlikte yavaş yavaş takımı milli araya da giriyoruz. Erol Hoca'nın takımı hazırlamasını bekliyoruz. Heyecanlıyız. Erol, aslında milli arada benim için kötü oldu. Ama bu futbolcuları görmek istiyorduk Fenerbahçe forması altında. Şimdi bu evreden sonra size vereceğim birkaç bilgi var arkadaşlar. Transferlerle ilgili, maliyetleriyle ilgili merak ettiğiniz sorular var. Bunlardan bahsedeceğiz. Kısa bir transfer döneminin değerlendirmesini yapacağız. Sizlerin de yorumunu, düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani bu videonun altına yorum olarak bekliyorum. Beklediğiniz olması gereken, size göre olması gereken ilk 11 nasıl, dizilişler nasıl, Erol Hoca farklı formasyonlar denemeli mi? Bunlarla ilgili kısaca bir sohbet ortamında sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bugün transfer döneminde gelen giden oyuncularla ilgili aldığım bilgileri aktaracağım. Maaş skalasında ne durumdayız? Transfer bütçesinde ne kadarlık bir bütçemiz kaldı? Ara transfer döneminde vesaire kullanabileceğimiz diye. Bu konudan konuşacağız bu videoda. Şimdi öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz Sayın Ali Koç, Sayın Başkan Ali Koç, Sportif Direktörümüz Emre Belözoğlu, Sayın Kemal Danabaş ve Selahattin Baki gerçekten yani bu bir transfer başarısından fazlasıdır bana göre. Çok önemli işlere imza attılar. Gerçekten hani sihirbaz gibi bu durumu, negatif durumu pozitife çevirme konusunda çok önemli işler başardıklarını düşünüyorum. Ki keza zaten bunu birazdan rakamlarla da size kanıtlayacağız arkadaşlar. Anlatacağım. Siz de ne kadar önemli işler yapıldığını görmüş olacaksınız. Her şeyden önce Sayın Başkan bana göre bu sene futbolu bilen insanlara emanet ettiği için çok önemli, çok doğru hamleler yapıldı. Bu saatten sonra ne olmalı? Onlarla ilgili birkaç tavsiyem var. Dediğim gibi arkadaşlar sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu süreçten sonra, transfer döneminden sonra yakın bir zamanda inşallah stüdyo ortamına geçeceğiz. Maç önü, maç sonu değerlendirmelerimiz olacak. Sizlerle yani taraftarlarla röportajlarımız olacak. Çok önemli formatlarımız, içeriklerimiz olacak yakın zamanda. O yüzden bu sürdürülebilir olması için de desteğiniz önemli. Eğlenceli formatları da bu kanalda bulabileceksiniz transfer dönemi dışında. Şimdi kısaca başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe bugün 3, 6, 9, 12, 19 tane transfer yaptı. Bu 19 transferin gençlerini çıkarttığımda gelenlerde de gidenlerde de genç isimleri çıkarttım.
Ortaya şöyle bir tablo çıktı arkadaşlar. Fenerbahçe gönderdiği isimlerden şimdi buradan sayayım arkadaşlar. Tolgay, Murat, Zanka, Frey, Hasan Ali, Isla, Kruse, Falette, Vedat, Jailson, Mevlüt, Alper, Mehmet Ekici, Deniz Türüç, Allahyar, Miha Zayt ve Emre Belözoğlu zaten futbolu bıraktı biliyorsunuz. Yani toplamda 12, 15, 17 tane futbolcu diyebiliriz ayrılan isimlerle ilgili. Şimdi bu isimlerin alabildiğim maaş bilgilerini aldım. Net maaş bilgilerini, bonuslar, primler hariç. Bir de gelenlerle birlikte bir kıyasladık. Şimdi gelen isimlerde de biliyorsunuz gençleri çıkarttığımda ki bunlardan zaten İsmail Yüksek tekrar kiraya verildi. Tisserand, Sangare, Pelkas, Lemos, Mert Hakan, Perotti, Cisse, Sinan, Thiam, Sosa, Novak, Gökhan, Valencia, Caner, Samatta ve Kemal Ademi. Yani toplamda 3, 6, 9, 12, 15, 16 tane transfer diyebiliriz. Gençler hariç. Şimdi bu 17'nin dışında 16 transferle ilgili arkadaşlar size maaş skalalarını söyleyeceğim. Şimdi Tolgay net maaş olarak arkadaşlar 1.8 milyon euro alıyordu. En son bir indirim yaptı. 1.6'ya düşürdü ve daha sonra zaten biliyorsunuz sözleşmesi feshedildi. Alacaklarının yarısını bırakarak feshetti ve Udinese'ye gitti. 1.8 milyon oradan bir kar edildi. Şimdi bunun dışında Zanka, Frey, Hasan Ali, Isla, Kruse, Falet, bunların da söyleyeceğim maaşlarını. Zanka'nın 1.4 milyon aldığını öğrendik. Frey 1 milyon alıyordu. Kiralandı. Maaşı karşılanacak kulüp tarafından. Herhangi bir kiralama bedeli yok. Hasan Ali 1.8 alıyordu. Isla 1.8 alıyordu. Net maaş olarak söylüyorum. Kruse 2.7 milyon ve geçen sene aldığı para net 3 milyondu bonuslarla vesaire. Falette 1.1 milyon alıyordu. Vedat 1.8 milyon alıyordu. Jailson 1.2 milyon alıyordu. Mevlüt 1 milyon alıyordu. Alper 1.3 milyon alıyordu. Mehmet Ekici 1.4 milyon alıyordu. Deniz 1.5 milyon. Allahyar 500 bin. Zayt 1.2 milyon ve Emre zaten futbolu bıraktı. Gidenlerin arkadaşlar, gidenlerden sonra açılan maaş bütçesi 25.7 milyon euro. Bu net maaşlar, yani bonuslar vesaire hariç. Net maaşları 25.7 milyon euroluk bir maaş düşüşü yapıldı gidenlerden. Şimdi gelenlerle ilgili merak ettiklerinizi buradan anlatayım arkadaşlar. Gelen isimlerde Tisserand 1.6 milyon euro net maaş alıyor. Sangare 700 bin euro net maaş alıyor. Artı bonuslarla 1.1 milyona kadar çıkabilecek. Oyun maç başı oynamasına bağlı olarak. Pelkas 1.2 alıyor biliyorsunuz. Artı bonuslar vesaire 1.5'a kadar çıkabiliyor. Ama net maaşları hesaplayacağım. Tıpkı gidenlerdeki gibi. Lemos 1.2 alıyor. Mert Hakan 1.7 milyon alıyor. Perotti 1.7 milyon alıyor. Cisse 900 bin alıyor net maaş. Sinan 700 bin alıyor.
Thiam 1 milyon euro alıyor. Sosa 1.8 milyon net maaş alıyor. Novak 1.4 milyon alıyor. Gökhan 1 milyon alıyor. Valencia 1 milyon alıyor net maaş olarak. Caner 1.1 milyon alıyor net maaş olarak. Samatta 2,5 milyon alıyor. Şu an zaten en yüksek alan Samatta. Bir de Kemal Ademi'nin de 900 bin euro aldığı söylendi. O teyitli değil, onu doğrulatmam gerekiyor ama 900 bin civarında olduğu söylendi. Şimdi gelen isimlerde 16 isimde de toplam net maaş bütçesi 20,5 milyon. Yani gidenlerden 25 milyon 700'den yaklaşık 5 milyon 200 bin euro bir tasarruf sağlamış Fenerbahçe. Bu bile zaten transferin hem kalite olarak ne kadar yükseldiğinin takımın hem de maaş bütçesi olarak ne kadar düştüğünün gözler önüne seriyor. Yani yaklaşık bir 5 milyon 200 bin euroluk bir tasarruf sağlamış Fenerbahçe. Bu dönemde, bu krizde 5 milyon 200 bin euro maaş bütçesi düşmüş. Fenerbahçe'nin 62-63 milyon bandında bir maaş bütçesi olduğunu biliyorduk. Ve bu rakam büyük ihtimalle şu an 56-57'lere düşmüş oldu. Çok önemli bir olay 55-56'lara çekebilmek ki gelecek sene bu daha da düşeceğini öngörüyoruz. Tabii bu kiradan gelen gidenlerin kiralık gitti bazıları biliyorsunuz. Kiradan gelenlerin de gönderilmesiyle vesaire daha da düşecek bu rakam. Şimdi bir de bonservis biliyorsunuz. Fenerbahçe net olarak yani artı bonuslar hariç 22 milyonluk bir bonservis girdisi oldu. Ve Zayt sene sonu 3,5 milyon büyük ihtimal işte satın alma opsiyonu var. 25 milyon da diyebiliriz bir nevi. Harcanan bonservisin ise 10 milyon olduğu söylendi. Kemal Ademi'ye 1 milyon euro karşılığında anlaşılmış. Çok önemli bir, çok uygun bir rakam öyle söyleyeyim. Onun dışında Pelkas'la ilgili biliyorsunuz 1.4 milyon sonraki satıştan %20 olarak anlaşılmış. Yani Samatta, işte Tisserand, Lemos, Pelkas, Ademi toplam 10 milyon, 10.2 milyon civarı bir rakama geliyor. Yani 22 milyondan yaklaşık 11 milyon, 11.8 milyon daha bonservis olarak da artıda kapattı Fenerbahçe. Bunları niye anlatıyorum? Bunlar transfer başarısının arkasındaki aslında çok fazla görülmeyen konular ama çok önemli olan konular. Fenerbahçe hem skala olarak, kalite olarak arttı, yükseldi. Hem de aynı zamanda maaş bütçesi olarak bir tasarruf sağladı. Bu yani görüyoruz rakipleri Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı. Yani bu kolay kolay yapılabilecek bir olay değildi. O yüzden Emre Belözoğlu'nun da Sayın Başkanı da Selahattin Baki, Kemal Danabaş'ı kutluyoruz. Yani ben açıkçası çok mutlu kapattım transfer dönemini. Bir de sağ kanat olsaydı tadından yenmezdi ama onun için de uğraşıldı. Olmadı. Zinkernagel'le için uğraşıldı. Zinkernagel'i herkes bugün yazıyor. Büyük ihtimalle de Zinkernagel'i işini Ocak ayında almak için tekrar girişim yapacak. Hatta şu an hala irtibat halindeler. Hani Ocak ayında bedelsiz almak istiyor Fenerbahçe Zinkernagel'i. Şakiri için son ana kadar biliyorsunuz bu kanalda Şakiri haberini ilk Temmuz'da vermiştim. Çünkü ilk o zaman temas olmuştu. Son günlerde yeni bir fırsat transferi olarak bir yoklandı. Çünkü bonservisle gönderemedi Liverpool. Ama o kadar uğraşılmasına rağmen olmadı. Bugün de haberlerde gördüm Şakiri'nin Covid testi de pozitif çıkmış. Yani Şakiri için de çok zorlandı ama olmadı. Buendia için bir temas oldu ama kulübü zaten zor olduğunu söylemiştik Buendia'nın. Ama bakalım yani ne olacak, nasıl olacak göreceğiz. Bu saatten sonra ben kesinlikle Ali Koç Başkan'ın ve Emre Belözoğlu'nun transferde elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Bu saatten sonra tamamen hocanın uygulayacağı sisteme, artık hocanın bunları harmanlayıp bir başarı elde etmesine kaldı. Bu saatten sonra olabilecek bir başarısızlığı düşünmek istemiyorum ama olursa da bence Erol Hoca'ya yazar. Çünkü eline çok iyi bir kadro geldi. Yani şu kadro bence Ersun Hoca'ya gelseydi çok daha farklı şeyler olabilirdi geçen senede. Çünkü elinde stoper olmadan, sol bek olmadan, kanat olmadan çoğu zaman oynamaya çalıştı. Yani bunları da demek ki bunlar da bir yaşanacaktı. Erol Hoca'nın ben görmek istediğim en önemli nokta, sizlerin de bu konuda düşüncesini çok merak ediyorum. Hücumda yani organizasyon. Hücumda çalışılmış hücum planı, çalışılmış hücum organizasyonu, makine gibi işleyen, hücumda işleyen bir taktik, farklı rakibe göre hücum planları. Yani bunları görmek istiyorum. Karagümrük maçında kısmen görebildik. Birkaç organizasyon vardı. Ama daha fazla görmek istiyoruz. Çünkü savunmayı Erol Hoca belli bir düzene oturttu. Yani bu saatten sonra savunmada çok sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Hücuma artık bu özellikle bu milli arasında hücum organizasyonlarında kanatlardan gelişi güzel kafa ortaları değil de daha çok bel hizasına ve sıfıra inip dışarıya çevrilen toplar vesaire bunların denenmesi gerekli. Organizasyonlar, önemli organizasyonlar çünkü kanat organizasyonları. Caner'in havadan açacağı ortalardan ziyade daha çok yerden ve bel hizasından atacağı toplar hem rakip için bir penaltı konusunda risk oluyor. Hem de Fenerbahçe'nin topla buluşması için çok önemli bir istatistik. Çünkü havadan gelen kafa toplarının isabet yüzdesi %8. Yani 100 orta yapıyorsun, 8'i yani kendi adamını buluyor, golcü oyuncuyu buluyor. O yüzden daha çok artık futbolda zaten orta kalmadı. Daha farklı organizasyonlar görmemiz gerekiyor. Duran topta yıllardır alıştığımız o Caner'in ortası, Gökhan'ın aşırması veya direkt kaleye atması dışında farklı formasyonlarda görmek istiyorum ben şahsen.
Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Milli aradan sonraki maç biraz daha bunları görmek istiyoruz. Yani şahsen ben görmek istiyorum. Fenerbahçe'nin daha defansif değil, daha ofansif oynaması gerektiğini, eski genlerine kazanması gerektiğini düşünüyorum. Tolga Ciğerci'yi mecbur kalmadıkça, Gustavo sakatlanmadıkça oyuna almasını beklemiyorum. Ve alırsa da tepki göreceğini düşünüyorum. Çünkü öyle o kadar çok oyuncu geldi ki oraya. Yani Pelkas var, Ozan var. Yani o oyunculardan herhangi birini atıp orada oyunu tutabilirsin. Sosa'nın yerine Tolga giremez bence. Yani birçok önemli noktalar var. Erol Hoca ama en çok beğendiğim yanı hatada ısrar etmemesi veya bir oyuncu değişikliği veya bir sistem tutmadığı zaman onu değiştirebilmesi. Yani öyle inat ve teknik direktörlük inadı, egosu vesaire yok Erol Hoca'da. O da çok önemli bir olay. Kondisyon olarak zaten neler kattığını hepimiz biliyoruz. Şimdi arkadaşlar hepinizin yorumlarını çok merak ediyorum. İlerleyen günlerde yine kadrolardan, dizilişlerden vesaire bahsedeceğiz. Onlarla ilgili de videolarımız olacak. Şimdi maaş skalası olarak da sizin bilmediklerinizi, sorduğunuzu, merak ettiklerinizi aktarmaya çalıştım. Rodriguez'in zaten Zanka gitti biliyorsunuz. Rodriguez'in ve Dirar'ın lisansı kaldı takımda. Büyük ihtimalle Dirar oynatılmayacak ama Rodriguez rotasyon içerisinde yer alacak diye düşünüyorum. Ayrılmadığı için. Ki ben Rodriguez'den zaman zaman faydalanabileceğimizi de düşünüyorum. Perotti'nin diğer kanadına, sağ kanada Rodriguez'i alarak bir playmaker oyun kurucu sol kanatta ve bir hızlı bir oyuncu sağ kanatta çok etkili olur bu düzende diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin de dediğim gibi düşüncelerinizi, transfer dönemi özetinizi, transfer döneminin değerlendirmenizi bekliyorum bu videonun altına. Desteğinizin devamını da bekliyorum. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.